Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tahsis numarası 7 hakkında sorularına bu videoda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Tahsis numarası, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından emekli olan herkese verilen bir numaradır. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından emekli maaşı bağlanan kişileri tek bir numara aracılığıyla takip edebilmek adına belirlenmiş numara tahsis numarasıdır. Tahsis 7 olanlar ne zaman maaş alır? Tahsis numarası son rakamı 9, 7, 5 olanlar ayın 25'inde, tahsis numarası son rakamı 3, 1 olanlar ayın 26'sında maaş ödemesi alacak. Videomuz bu kadardı, umarım faydalı olmuştur. Siz de bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.